Delikanlı gel bakayım gel. Sen sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? He? Ne geziyorsun böyle?
Sen memur bey vallahi ben şey
Gel sana bir ceza yazalım da aklın başına gelsin. Ver kimliğini bakayım sen.
Ya sadece ekmek aldım, eve gidiyordum ben.
Ver. Ha, ekmek mi aldın? Tamam o zaman sen git hadi.
Tamam.
Hadi tamam yok o zaman. Hayırdır, ne yapıyorsun? Ne hayırdır? Lan sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? Biliyor. Ukalaya bak, biliyorum. Gel sen buraya, sen şuradan dolan. Gel bakayım sen bir kimliğini de getir. Ha, geleyim içeri. Ne yapacaksın? Ekmek almaya giden birine ceza mı yazacaksın? Ha, ekmek. Tamam o zaman şey tamam.
Ekmek çok mu ücretli?
Çavdarlı istemişler yanlış yap. Tam buğday nasıl, daha mı iyi? Ben ona bak.
Sokağa çıkma yasağının açığını bulan ve polisin müdahale edemediği binlerce insan bugün iyice zıvanadan çıkıp Ekmek Fest'te bir araya geldi.
Nere? Nere? Ekmek almaya. Nere? Nere? Şimdi sizde. Ekmek almaktan.